Hepsi çok güzel. Hicabim çok beğenecek bu elmalı turtalarımı.
Büşra? Sen nereden çıktın?
Bu kim ya? Aa! Bir de kızı evine alıyor. Bu gördüklerim gerçek mi ya? Şimdi sen görürsün gününü Hicabi. Aç kapıyı Hicabi. Açsana kapıyı.
Gizem?
Yazıklar olsun sana Hicabi.
Ne oldu Gizem?
Bunu bana nasıl yaparsın ya?
Neyi?
Çekil şuradan. Kim bu kız Hicabi? Ya sen bana bunu nasıl yaparsın? Madem sevgilin var, niye benden sakladın?
Ne saçmalıyorsun Gizem? Kız kardeşim o benim.
Ya sen benim duygularımla nasıl oynarsın? Sen bana bunu nasıl yaparsın?
Gizem, kardeşim diyorum, kız kardeşim.
Hala inanamıyorum ya. Nasıl olur bu, nasıl?
Abi ne oluyor burada ya?
Ya seni o kadar çok sevmiştim ki. Seni her şeyden çok... Ne? Abi mi? Kız kardeş. Abi. Bu durumda abi kız kardeş. Allah'ım ya, utancımdan yerin dibine girdim resmen. Hicabi, bu hep bahsettiğin kız kardeşin değil mi? Ya niye baştan söylemedin geleceğini? <laughs> Merhaba canım. Hoş geldin, iyi ki geldin. Ben Gizem, Büşra'ydı değil mi?
Evet Büşra.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Abin mutlaka benden bahsetmiştir sana.
Ayakta kaldın. Kendi evin gibi hisset. Lütfen otur. Hicabi sen de otursana, kendi evin gibi rahat ol ya. Hicabi niye hiç bahsetmedin kız kardeşinin geleceğini? Ya insan önceden bir söyler değil mi? Hazırlık falan yapardım. Böyle çok hazırlıksız yakalanmış oldum. Ya ne kadar tatlı, ne kadar masum bir kız kardeşin var. Çok ısındım vallahi şimdiden. Çok sevdim.
Sağ ol Gizem. Kız kardeşim memleketten gelmiş. Hukuk fakültesinde okuyor. Buraya yatay geçiş başvurusu yapmak için gelmiş. Yani bana da sürpriz oldu. Haber vermedi geleceğini.
Ne güzel yapmış. Durun ben size bir kahve yapayım.
Gizem, gerek yok.
Yo yo yapayım. Geliyorum.
Abi ne oluyor ya? Sen bizden habersiz evlendin mi yoksa?
Büşra'cığım, abin mutlaka bahsetmiştir benden sana. Biz abinle sözlüyüz. Hicabi, yoksa bahsetmedin mi?
Bahsedecektim ama her şey bir anda gelişti.
Neyse canım, sorun değil. Ben bahsetmiş oldum. Haftaya da nişanlanıyoruz.
Nişanlanıyor musunuz?
Nişanlanıyor muyuz?
Nişanlanıyoruz.
Bunu konuşmamıştık daha.
Şimdi konuştuk Hicabi. Artık uzatmayalım diyorum. Haftaya nişanlanırız, sonra da düğün tarihini belirleriz. Ben kalkayım o zaman. Siz abi kardeş hasret giderin biraz birbirinizi özlemişsinizdir sonuçta. Sonra yine görüşürüz zaten. Çok memnun oldum. Sık sık görüşeceğiz bundan sonra.
Ben seni geçireyim ya.
Aa yok canım yok. Siz burada oturun biraz konuşun, ben geçerim.
Geliyorum. Canım kardeşim, bizimkiler ne yapıyor?
İyiler abi, selamları var.
Aleykümselam. Büşra'cığım geleceğini niye...
Abi sen gerçekten bu kızla evlenecek misin?
Büşra'cığım ben haber verecektim de bir türlü fırsat bulamadım. Her şey çok hızlı gelişti ya.
Annemler kızar diye mi söylemedin?
Alo hocam.
Alo. Hicabi. Ben artık seninle kalmayacağım, haber vereyim dedim.
Ne oldu hocam?
Zehra'da kalacağım.
Hocam yoksa aklandınız mı?
Yok. Kayıt hala Baba Kadir'de.
Ne yapacaksınız peki hocam?
Yapmam gerekeni. Hadi görüşürüz Hicabi. Şimdi gidip şu kaydı bir alayım bakalım.
Canım kardeşim benim çok acil bir işim çıktı. Halledip döneceğim, tamam?
Patron, havaalanında yakaladık. Yurt dışına çıkıyordu.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Daha seninle işim bitmedi.